Merhaba arkadaşlar. Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Bakın şu harika güzellikle videomu açmak istedim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. O kadar güzel ki, o kadar güzel ki arkadaşlar. Şöyle devamı var. Şöyle dolu dolu arkadaşlar. İçinde 3-4 kök vardır. Bunlar 200 TL. <clears throat> Şöyle göstereceğim. Çok harika bir yapısı var. İki adet tam bir kadifemsi gibi arkadaşlar. O kadar güzel ki şu dokusu. İkisinin de çok güzel, çok parlak. Bakın hepsi de ayrı güzeller. Şöyle göstereceğim. Bugün hava biraz kapalı arkadaşlar. Yağmur yağacak gibi. Şuna bakar mısınız fıstığa? Bunlar 200 TL arkadaşlar. Şu şöyle daha dolu dolu. Güneş yeni yeni gelmeye başlıyor. Açıyor, bir kapanıyor. Birazcık da ev işleriyle uğraştım arkadaşlar. Ev süpürdüm falan. İşte çocukların <laughs> kahvaltısıydı, oydu buydu derken anca oldu. Bugün de kargolarım var. Çok kargom birikti arkadaşlar. <laughs> İnanın elim varmadı bu hafta. Onları çıkartacağım. Sukulentler de zaten hızla gidiyor. Hemen hemen çoğu bitti. Getirdiklerimin zaten dışarıda satışa sunduklarımın hepsi bitti arkadaşlar. İnşallah bir daha satışa hani çıkartabilirsem getireceğim. Öğretmenler Günü için de fırsat kampanyalar var. Onları da kaçırmayın derim arkadaşlar. Şu Rex'ler de harika. Yani o kadar güzeller ki anlatamam. Böyle ışıl ışıl parlıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Şu ışıltıya. Hani ekranda fazla yansımıyor ama canlı canlı o kadar güzel dolgun yaprakları var ki. Harikalar, diri diri de duruyorlar. Bakın şöyle poşette. Bunlar 250 TL arkadaşlar. Şöyle bunlar da 200 TL. Şöyle göstereyim. Rex begonyaların özel koleksiyonluk türlerindendir arkadaşlar. Kaçırmayın. Bu havalarda da gelişimi çok güzel oluyor bunların. Harikalar. Evet, masamın üstüne aldım türleri. Biraz çifter çifter olanlar vardı. 2-3 tane olanlar. Onları alta konumlandırdım. Çünkü masamın üstü çok dolu. Ondan dolayı böyle sırayla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Masamda zaten son kalanları da göstereceğim. Ona göre siparişinizi oluşturup WhatsApp'tan dönüş yapabilirsiniz arkadaşlar. Siparişlerinizi WhatsApp'tan alıyorum. Anlaşmalı yurt içi kargo ile çalışıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu sarı renk açan bir ruj çiçeği arkadaşlar. Bu da özel koleksiyonluk türlerdendir. Yaprak ve desenleri farklıdır. Sarı ruj çiçeğinin. Bakın şöyle şu boyutlar şöyle 200 TL'ydi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın dolu dolu. Formu çok güzel. Harikalar. Hoyalarımdan var. Hoya mum çiçeği özel türler arkadaşlar. Şöyle şu 150 TL'lik.
Şu da 100 TL'lik bir ürün arkadaşlar. Bunların devamları oluyor. Şöyle de bir tane daha yaprakları verigata olan. İkisi de, bu da verigatalı arkadaşlar. Bu kırmızı renk top top çiçekleri oluyor, kokulu. Bu da verigatalı, bu da verigatalı yaprakları olan bir tür. Bu da 200 TL arkadaşlar. Şöyle bir aglonemam var. İsteyenler varsa şöyle. Bu da kampanyalı ürünler arasında 250 TL. Şöyle 150 TL'lik bir ürünüm vardı. Bu da 100 TL arkadaşlar, kampanyalı. Şöyle de 500 TL'ye aglonemam var. Bir tane yaprağım çıkıyor. Özel salon bitkilerinden arkadaşlar. Bunları da kaçırmayın derim. Çok güzel rengi var bakın. Bu pembe, şu da kırmızı. Şöyle de kırmızı var. Bunlar 500 TL'lik olanlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yaprağımız burada da var. Bir tane daha şu pembişin. Şöyle var arkadaşlar aglonema. Bu da 800 TL. Şöyle çift gövdeli var arkadaşlar. Şöyle çift gövdeli. Bir tane de yaprağımız çıkıyor. İki tane ayrı ayrı kök arkadaşlar bu. Bu da 500 TL. Şu da arkadaşlar kampanyalı ürünler arasına giriyor. 250 TL. Şöyle bir duam var. Kaçırmayın, 300 TL arkadaşlar. Şöyle bir duam var. Yine 350 TL. Dolgun formda, büyük formda arkadaşlar. Şöyle <clears throat> pembe çizgili duam var. Bakın. Hepsi de ikişer köklü. Şöyle göstereyim. İkişer ikişer köklü. Bayağı bir dolgun formda. 200 TL arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Şöyle. Şöyle iki adet özel tür menekşem var. Şu 150 TL, şu da 200 TL arkadaşlar. Bunun ters lale şeklinde çiçekleri oluyor. Mor çiçek açıyor. Çok güzel bir tür. Harika da gelişim sağlıyorlar. Şöyle eğreltilerim var. Bunlar da çok özel türler arkadaşlar. Bunlar da her zaman gelmeyen türler. Bakar mısınız güzelliğine? Bunlar da 150 TL. 2 adet mevcut elimde. Son 2 adet kalmıştı. Şöyle hoyalarım var. 300 TL. Bunlar da özel mum çiçekleri, yaprakları kalın ve desenleri şöyle arkadaşlar. Çok güzel türler. Bunlar da her zaman gelen türler değil. İtal'den yani yurt dışından gelen türler. 300 TL. Şöyle zeytin dallı duvar çiçeğinin şöyle yuvarlak yapraklısı var. Bu da baya hani güzel, dolgun formda arkadaşlar. Bu da 250 TL. Şunlar var zeytin dallı duanın.
Şöyle yemyeşil türü. Daha da hani güzel çıkıyor aslında arkadaşlar ama biraz benim telefonumda görüntüde bir sorun var. Ondan dolayı bazen böyle ışık almadığından dolayı da sorun çıkabiliyor. Şöyle zeytin dallı dualarım 200 TL. Arkadaşlar Rex Begonya şurada büyük olanı var bir tane, bakın. Bu da şöyle suladım. Dün sulamayı unutmuşum arkadaşlar. <laughs> Dikince bunu suladım. Ötekileri suladım ama bunu sulamayı unutmuştum. Bu da 250 TL. Şöyle marantam var arkadaşlar büyük boyutta. Şöyle 200 TL. Bunun 250 TL'liği de var arkadaşlar. Bu da 200 TL'lik. Şurada bakın 100 TL'lik olan bir kız. Şöyle var 50 TL'lik bir mor diken yapısıyla Ankara begonyası mı deniliyor artık? Ne deniliyor tam bilmiyorum. 50 TL. Kökleri de çok güzel arkadaşlar. Geçen de göstermiştim. Bakın şöyle görebiliyor musunuz? Kılcal kökler artık sarmaya başlamış iyice. Kök yapısı güzel. Şöyle bir dua çiçeğim var. Bu da değişik bir dua çeşidi arkadaşlar. Bunlar hareketli yapraklı çiçekler <laughs> diyorum ben. Yaprakları hareket halinde. Gündüz ve gece hareket halinde arkadaşlar. Gece şöyle yukarıya doğru kaldırıyor. Gündüz şöyle açıyor yapraklarını, yayılıyor arkadaşlar. Şöyle yılbaşı çiçeklerim var. Suyum da burada kalmış. <laughs> Birkaçını suladım çiçeklerimin. Yılbaşılar şunlar kaldı arkadaşlar. Şu şöyle 100 TL'lik. Şöyle bir tane daha dolgun formda 100 TL'lik turuncu açıyor, beyaz açıyor. Bir tane de dün şuna, geçen gün şuna 100 TL demişim de fark ettim 100 TL değil arkadaşlar. Bu 50 TL. 100 TL'likler şunlar. Bu 50 TL'lik bir yılbaşı. Cam güzelleri de şöyle 3 adet şöyle kırmızı, turuncu, pardon turuncu, şöyle fuşya ve beyaz var. Diğerlerinden de bir cevap bekliyorum arkadaşlar şurada. Şunlardan cevap bekliyorum. Cevap gelmezse satışta sorabilirsiniz. Şu tam bayrak kırmızısı turuncu gibi çıkıyor ama değil arkadaşlar. Çok güzel rengi var. Şu şöyle renk pembe. Bir tane de şu rengimiz var. Bu neydi? Bir tanesi beyaz mıydı acaba? Bir taneydi beyaz ama karıştırmış olabilirim. Şöyle aglonemalarım var 700 TL'lik arkadaşlar. İsteyenler varsa artık bakın şöyle yaprağımız çıkıyor.
Şöyle 700 TL'lik olanlarımız var. Kaçırmayın. Mesela bu da 750 TL'ydi. 700 TL. Son bir adet arkadaşlar. Şöyle şu kız var. Bakın yaprağımız açıyor. Şöyle bir kızım var. Şurada da diğer kızlarım mevcut. Episkiyalardan son adetler bunlar kaldı arkadaşlar. 3 adet 500 adet 200 TL. Kaçırmayın, özel. Bunlar da tohumları ithal gelen türler. Hibrit türler. Şöyle yeşil damarlılar. Hepsi de farklı. Damar yapısı farklı farklı bazılarının. Bakın şu farklı arkadaşlar. Şununla şu aynı. Şununla şu aynı. <clears throat> Şu farklı. Şu da farklı. <clears throat> Şununla da şu aynı gibi ama bu biraz daha kabartmalı duruyor. Şunlar da çok güzel. Bakın. Şöyle artık şöyle kollarını attılar, büyümeye <laughs> geçtiler ve birbirine sarılıyorlar. Bakar mısınız? Bunlar da adet fiyatı 200 TL. Şöyle bir aglonema kivim var arkadaşlar. 500 TL. Cam güzellerim 200 TL. Çok güzeller arkadaşlar. Kaçırmayın. Yılın son cam güzelleri diyebilirim. Bakın harika. Şu üstü de mor mor gibi olmuş. Şöyle arkadaşlar. Şurada duam var 450. Bu da değişik bir çizgili dua. Şununla farklı arkadaşlar. Nerede o? Şununla şu farklı tür. Bu da 450. Şurada var 500 TL yine aglonema kivim. Dışarıdan çekim alabilir miyim bilmiyorum ama alabilirsem devam ederim. Şu ruj çiçeğin arkasına bakar mısınız? Ay nasıl güzel. Görüyor musunuz? Mor arkadaşlar. Şöyle çok harika. Dikkatimi yeni çekti. Çok güzel morarmış. Bakar mısınız? Çok güzeller. Düşünsenize sarı sarı açacak bu. Kırmızı ruj çiçeğinin sarısı. Kırmızıyla sarı rengi bir araya diktiğinizde düşünebilirsiniz. Çok güzel olur. Harika türler. Şunları kaçırmayın arkadaşlar. Bunlar uzun zamandır gelmiyordu. Bu Rex begonyalar. Şunun hele satışını ilk defa yapıyorum. Almayanlar varsa alsın. Çok güzel. Çok harika türler derim. Başka ne gösterebilirim? Sukulentler dediğim gibi devam ediyor. Şurada bir adet daha vardı. Bunu bir arkadaşımız istemişti. Onu da ekleyeyim. Fotoğraf atacaktım. Atamadım arkadaşlar. İnanın çocuk çok yoruyor beni. Çok hareketli. Zar zor <laughs> evi süpürebildim. Buraları toplayabilirdim. Yani bu çiçeklerin hepsi şöyle yerde dağınıktı. Bakın geldi çocuk. Hepsi dağınıktı. Burayı boşaltmıştım. Seni gidi yaramaz. Buraya bak. Ablalara selam söyle. Bay bay yap. Bay bay yap. <laughs> Yaramaz.
Anca hani yetişebiliyorum. Uykusu geliyor, yemesi içmesi derken yapma annem, bakın ne yapıyor. Yapma. Ay yazık. Cici. Olmaz annem, cici o. Yapma. Bu odaya sokmamak için <laughs> elimden geleni yapıyorum. Kapıyı kilitliyorum hatta. Anneciğim çıkın hadi. Şu aglonemalarda işte son adetler kalanlar arkadaşlar. Birkaç adet daha var. Onları da satıldıkça çıkartıyorum. Kaçırmayın derim. Evet, bugünlük çekim bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Şu güzelimle kapatayım ama harika bir fıstık. Anlatamam size. Kaçırmayın. 250 TL'ye de çok çok uygun. Yapma anneciğim. Görüşmek üzere. Bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.